Merhaba arkadaşlar. Haftanın son gününde soru cevap yayınımıza hoş geldiniz. Hemen sırasıyla her zaman yaptığımız gibi dolar endeksi ve majör paritelerden başlayalım ve daha sonradan e, sorularınızı yanıtlayalım. Şimdi bizim dolar endeksi grafiğimiz aynen devam ediyor. Dün çizdiğimiz bir eğik direnç çizgimiz vardı. Burası yeni bir zirve hareketiyle birlikte artık kısa vadede saatlik grafiğimizde yükseliş trendine döndü. Tekrardan düşüş trendine dönmesi için mutlaka doksan üç nokta iki yüz seviyesinde mum kapanışı yapması gerekiyor. Şu an itibariyle yükseliş trendinde düzeltme hareketini yapıyor. Her zaman ne diyoruz? Trend değiştikten sonra düzeltme hareketini bekleyip ondan sonra trendin yeni itkisel hareketini yakalıyoruz. İmpulsif hareketini yakalıyoruz dedik. Şimdi bu seviyelerden tekrardan yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Ee, tam olarak beklediğim seviyeyi söylemek, göstermek gerekirse şu seviyeden fiyatımızın saygı duyduğu yeşille çizdiğim doksan üç otuz yedi, otuz üç seviyelerinden tekrardan yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Burasını aynı zamanda artık bir, e, H birde çizdiğimiz turkuaz renkli çizginin burası dirençti. Artık tekrardan pullback yapıp yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Aynı zamanda burada da bir eğik destek çizgimizi çizebiliriz. Ee, tekrardan aynı seviyelerden, yani buralardan yukarı yönlü bir hareket başlayabilir. Buradaki yukarı yönlü hareket başladıktan sonra tekrardan Euro U S D'de, G B P U S D'de, U S D bacaklı paritelerde ters hareket görebiliriz. Şimdi, e, buradaki Euro U S D paritemizde de ending channel formasyonu kırılıp altında mum kapanışı yapmıştı ve satış yönünde işleme dahil olmuştuk. Fiyat hareketimizin de saygı duyduğu bir seviye vardı. Geçmişe dönüp baktığımızda bu bölgeler, bu seviyeler sürekli tepkisini veriyordu. Kırılım gerçekleşti. İlk testini yaptı ama endeksle birlikte hareket ettiği için buradaki ilk testinde yukarı bir mum hareketi yaptı gördüğünüz gibi. Ancak burada dört saatlik direnç çizgimizde de turuncu renkli çizgimiz mevcut. Biraz daha yukarı giderse endeksle birlikte, e, hareket ettiği için şu bölgedeki bakın arz bölgemize denk gelip aynı zamanda dört saatlikteki dirençin de aynı seviyeye geldiğini görüyoruz. Yani bir on yedi sekiz yüz seviyelerinden satış yönünde işleme dahil olunabilir. Ee, satış yönünde işleme dahil olunduktan sonra beklenti bir on altı dokuz yüz elli seviyesi. Daha sonraki beklenti de bir on altı yüz seksen seviyeleri arkadaşlar. Bu seviyelere kadar satış yönünde işleme dahil olunabilir. Kritik seviye bir on yedi sekiz yüz seviyesi. Buradan satış yönünde işleme dahil olunmalı.
G B P U S D bakalım. G B P paritelerinde bu aralar Brexit nedeniyle çok hareketli günler yaşanıyor. Destek ve dirençleri verelim burada. Ee, az önce de bir açıklama oldu Brexit ile alakalı hatta. Destek seviyemiz bir yirmi sekiz sekiz yüz kırk. Ee, direnç seviyemizde ilk direnç seviyemiz bir yirmi dokuz dokuz yüz yirmi, daha sonraki de bir otuz seviyeleri. Buralardan e, aşağı yönlü bir tepki gelebilir. Buradaki aşağı yönlü tepki zaten aynı dolar endeksinde gelecek alım tepkisiyle birlikte tetik-, tetiklenebilir. U S D Swiss bakalım. U S D Swiss'te düşüş trendi hala devam ediyordu. Bakın burada yeni bir zirve yapamadı, mum kapanışı yapamadı gördüğünüz gibi. Kırılım gerçekleşti. Burada bir formasyonumuz vardı aslında. Düşen trendde bakın yeni bir dip seviye yapmıştı. Düşen trendde yükselen üçgen formasyonu yapmıştı. Bu üçgenin kırılımı ile birlikte, e, birinci hedef yaklaşık sıfır doksan bir iki yüz seviyeleri, ikinci hedefte buradaki sıfır doksan dokuz yüz seviyeleri. Buralara geldikten sonra yukarı yönlü bir hareket başlayabilir. Aynı zamanda buraya geldikten sonra bir dikdörtgen formasyonuna da döndürebilir, e, fiyat hareketi kendisini. Buralarda bir yatay, e, hareket yapıp daha sonra yukarı yönlü dolar endeksiyle birlikte hareketini devam ettirebilir. Seviyeleri söyledik, destek seviyeleri, direnç seviyeleri de bizim için önemli olan, e, yükseliş trendine girmesi için sıfır doksan bir altı yüz otuz seviyesinin üstünde mum kapanışı yapması gerekiyor. U S D Japon yenine bakalım. U S D Japon yeninde A ve B planımız hazır arkadaşlar. Burada trendimiz aşağı yönlü, düşüş yönünde. Bakın yeni bir dip seviye oluşturdu ama impulsifimiz çok hacimli bir şekilde aşağıya gelmedi. Burada bir uyumsuzluk da var. Artık indikatörlerimizdeki uyumsuzluk da belirgin. Burada bir tobo formasyonu aranabilir. Şu şekilde sağ omuzda gerçekleşmiş olup turkuaz renkli çizdiğimiz çizgimizin kırılıp üstünde mum kapanışı yapmasıyla birlikte yükseliş trendi başlayabilir ve yüz beş nokta yedi yüz seviyelerine kadar, buradaki kırmızı çizdiğimiz bölgeye kadar bir yükseliş görebiliriz. Daha sonraki seviyesi de yüz beş nokta dokuz yüz. Bir diğer beklentimiz de eğer düşüş devam ederse, düşüş trendi devam ederse, e, ilk destek seviyemiz yüz beş nokta yüz seviyeleri, daha altta da sert kırılımla birlikte harmonik krep formasyonunun D noktasına kadar gidebilir. yüz dört nokta iki yüz otuz seviyelerine kadar bir düşüş görebiliriz. Ama ara bölgede yüz dört nokta sekiz yüz yirmide bir destek bölgemiz daha var. Dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Ben U S D paritelerinde yükseliş bekliyorum. Dolar endeksinin düzeltme hareketinden sonraki, e, yeni trend hareketiyle birlikte. E, tabii bu da U S D Japon yeni ve U S D Swiss paritelerine olumlu yansır. Euro U S D ve G B P U S D paritelerine de ters oranda yansır arkadaşlar.
Hocam geldik yine ön saftayız. Teşekkürler. Petrole bakalım hemen. Nasdaq'a da bakalım. Petrol bakalım. Petrol ne zamandır sorulmuyordu. Buradaki arz bölgesinin kırılması gerekiyor. Yani kırk dört seviyesinin üstünde mum kapanışı yapması gerekiyor ki yükselişi devam etsin. Yükselişi devam ederken kırk dört seviyesinin üstünde mum kapanışı yaparsa kırk beş nokta doksan dokuz, yani kırk altı seviyesi de diyebiliriz. Bizim için önemli seviye. Daha sonradan da kırk yedi elli seviyemiz var bizim petrolde. Düşüş yönünde aşağıdaki destek seviyelerimiz ise fiyat hareketimizin saygı duyduğu bölgeyi hemen belirliyoruz. Zaten buradan bir tepkisini almış. Gördüğünüz gibi kırk iki nokta kırk üç bir destek seviyesi. Hemen altında da kırk bir nokta doksan kısa vadedeki desteği görebiliyoruz. Burası sert kırılırsa arkadaşlar, e, hedefi hemen verelim. Aşağı yönlü sert kırılım gerçekleşirse kırk nokta yirmi seviyelerine kadar bir düşüş gözlemlenebilir. Şimdi endekslere geçelim. DAX'ta sert düşüşle birlikte Merkel'in dünkü açıklamalarıyla birlikte sert düşüş gözlemlemiştik. Daha sonra bir tepki hareketi başladı. Satış yönünde işleme dahil olunabilmesi için bence beklenmesi gereken nokta on iki bin dokuz yüz elli seviyeleri kırmızı ile belirttik. Buradan satış yönünde işleme dahil olunmalı. Ee, çünkü artık kısa vadede burada bir düşüş trendiyle birlikte e, satış yönünde işleme dahil olmamız gerekiyor. Aynı zamanda burası fiyat hareketimizin de saygı duyduğu bir yer. Ve şöyle bir formasyon da oluşuyor aslında arkadaşlar. dört saatlik grafiğe baktığımızda bir saatlikte de çok bariz belli ama eğer bizim buradaki düzeltme hareketimiz biraz daha yükselirse burada bir obo formasyonu oluşacak. Buradan sonra da buradaki turkuaz renkli e, eğik destek çizgimiz, boyun çizgimiz de olacak. Burası kır, e, kırılıp altında mum kapanışı yaparsa, on iki bin beş yüz yirmi beş seviyelerinde bir mum kapanışı yaparsa bizim hedefimiz on iki bin iki yüz seksen beş, hemen altında da daha sonra on bir bin yedi yüz otuz seviyelerine kadar bir düşüş gözlemlenebilir. O yüzden dikkatli olmakta yarar var DAX'ta. E, tekrardan yükseliş trendini doğrulaması için orta vadede bakın, kısa vadede saatlik grafiğimizde düşüş trendi evet ama e, orta vadede trendimiz nasıl? Şurada yeni bir zirve oluşturuyor, düzeltme hareketini yapıyor, yeni bir zirve oluşturuyor. Şu an için daha yine düzeltme hareketini yaptı. Şuradaki dibin altında yeni bir mum kapanışı olmadığı sürece, yani on iki bin beş yüz seviyesinin altında bir mum kapanışı olmadığı sürece orta vadede yükseliş trendinde.
E, yukarı gider, buradaki gri bölgeden, arz bölgesinden ilk tepkisini almıştı bakın. Bu sefer burayı kırar, üstünde mum kapanışı yaparsa tekrardan yükseliş trendine girdi diye, e, yükseliş trendini doğruladı diyebiliriz orta vadede. E, bu seviyede yaklaşık on üç bin iki yüz seviyesi arkadaşlar. Takip edeceğim seviyeler bunlar. Dow Jones'a bakıp ondan sonra Nasdaq bakalım. Dow Jones'ta bir Cypher formasyonumuz aktifti. Buradaki Cypher formasyonumuz daha birinci hedefini almadı. E, dünkü düşüşten sonra tekrardan düzeltme hareketini yapıyor. Orta vadede hala yükseliş trendinde. Az önce D A X'ta anlattığımız konunun aynısı. E, düşüş trendine girmesi için orta vadede e, yirmi yedi bin altı yüz seviyelerinde bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Yani şu şekilde bir hareket olabilir. Bu sefer buradaki dibin altında bir mum kapanışı yaparsa, yirmi sekiz bin kırk seviyelerinde bir mum kapanışı yaparsa düşüş trendine girer. Bu sefer düşüş trendine girdiğinde her yükseliş bizim için bir satış fırsatı olacak. O yüzden yükseliş, her yükselişte satış fırsatı olarak değerlendirmeliyiz. Seviyemiz dediğimiz gibi yirmi sekiz bin kırk. Orta vadede baktık bu seviyelere. Kısa vadede bakarsak gördüğünüz gibi zaten fiyatımızın saygı duyduğu yerler var. Buradaki fitil hareketini görüyorsunuz. Biraz daha yakında bunlar vardı. Burada bir tepki aldı. Şu an itibariyle tekrardan yeni bir zirve yaparsa, yani yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş üstünde mum kapanışı yaparsa kısa vadedeki de yükseliş trendini doğrulamış olacak. Hemen trendi çizersek bakın yeni bir zirve yapıyor. Mum kapanışı yapıyor. Düzeltme hareketini yapıyor. Yeni bir zirve yapıyor. Düzeltme hareketleri hep sert olmasına rağmen endekslerde bakın ne kadar sert bir düzeltme hareketi var. Burada dönüş formasyonu yapıp yukarı gidiyor. Ee, burada da aynı şekilde sert bir düşüş var, sert bir toplanış var. Bakın ne kadar sert düştü burada Trump'ın tweetiyle ama daha sonradan toparladı. Ee, sert düşüşlere rağmen yeni zirveler sürekli oluşuyor endekslerde. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Yani düşüş trendine girmeden endekslerde satış yönünde işleme dahil olunmamalı. S and P beş yüz bakıp ondan sonra Nasdaq bakalım. Burada da bizim bet formasyonumuz aktifti. Bu da gene aynı şekilde tepkisini gösterdi. Ee, bakın geçmişe dönük eğer orta vadede grafiğimi küçültürsem tepkiyi nereden gördüğünü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi burada fiyatımızın saygı duyduğu bir seviye vardı. Buradan sonra eğer biraz daha düşüş gerçekleşseydi üç bin dört yüz yirmi üç seviyelerinden bir tepki bekliyorduk. Buradan tekrardan yukarı yönlü bir hareket başlamasını bekliyordum açıkçası ben. Buralara kadar düşmesini bekliyordum ama daha erken geldi. Şimdi hala yükseliş trendinde. Trendi çizelim.
Bir zirve yapmış, buranın üstünde kapatmış, bir zirve yapmış. Bu zaten düzeltme hareketiydi. Ne kadar sert olursa olsun bir düzeltme hareketinin içinde olduğumuzu bilmeliydik. Buralardan alış yönünde pozisyona girip ben biraz daha düşüş olsaydı alacaktım ama kaçırdım. E, şu an itibariyle takip ettiğim seviye üç bin beş yüz kırk beş seviyesi. üç bin beş yüz kırk beş seviyesinin üstünde mum kapanışı yaparsa trendi doğrulayacak. Belki tarihi zirvesini de yenileyecek arkadaşlar. Tekrardan e, yeni bir zirve yaparak. Biraz daha küçültüyorum ekranı. Yani üç bin altı yüzün üstünde tekrardan mum kapanışı yaparsa e, büyük bir ihtimalle tarihi zirvesinde olacak. Günlük baktığımızda da burada bir çanak formasyonu oluşumu var. Gördüğünüz gibi buradaki çanak formasyonu ile birlikte kırılımıyla zaten üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz S P beş yüzde. E, dört saatte getirirsek fincan kulp oluyor herhalde. Bakalım bir. Biraz daha küçültürsek. Evet, burası da aslında güzel bir fincan kulp olup daha sonra dediğimiz gibi üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar yolculuğa çıkabiliriz. S P beş yüzde dikkat edelim. Nasdaq bakalım. Sorusu olanlar varsa gene dediğim gibi. Bakın Nasdaq'ta da aynısıydı. Sert düşüş geldi. Daha sonra kırılım gerçekleşti. Harmonik bed formasyonumuzdan noktasal olarak satış baskısı geldi. Arz bölgesi biraz daha yukarıdaydı. Daha sonra şu an itibariyle düzeltme hareketini tekrardan yukarı yönlü yapıyor. dört saatlik grafiğimiz saatliğe aldığımızda gene aynı şekilde bakın. Benim beklediğim seviye alım için aslında on bir bin altı yüz otuz seviyeleriydi. Ee, buraya gelirse ilk defa test edileceği için yukarı yönlü alım yönünde pozisyonda olacaktım. Ancak şu an itibariyle on iki bin elli seviyesini takip ediyorum. O da fiyat hareketimizin burada gösterdiği saygıdan dolayı arkadaşlar. Burada eğer satış baskısı gelirse ve bu yeni dip yaparsa on bir bin yedi yüz elli seviyelerinin altında bir kapanış yaparsa kısa vadede, yani saatlik grafiğimizde satış baskısı geldi ve düşüş trendine girdi diyebiliriz. Ondan sonra takip edeceğimiz seviyede on bir bin beş yüz yirmi destek bölgesi olur. Buradaki yeşil bölgeden mutlaka bir tepki alıp yukarı yönlü hareket gelebilir. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Haftanın son günü biraz daha rahatız herhalde.
Petrol açıklamıştık. Bir daha açıklayalım. dört saatlik grafiğimizde orta vadede şu şekilde bakabiliriz. U S O I bakıyorum şu an, V T I bakıyorum yani. Bakın düşüş trendine girmiş, düzeltme hareketini yapmış, tekrardan düzeltme, düzeltme. Şu an itibariyle bu orta vadedeki bir hareket. dört saatlik grafiğimizde yani düşen trendde, e, gördüğünüz gibi yükselen üçgen formasyonu yapıyor. Eğer burada kısa vadede bakarsak, saatlik grafiğimizde bakarsak burada yükseliş trendi başlamış. Şu an itibariyle burada bir dikdörtgen formasyonu oluşturabilir. Şu bölgede bakın hemen çiziyorum. Şu zirveleri alıp buradaki de destek bölgelerini alırsak, e, burada bir dikdörtgen yani yatay trend oluşturabilir. Hangi yöne kırılırsa o yöne doğru aşağı kırılım yaşarsa otuz dokuz nokta onun altında bir mum kapanışı yaparsa otuz yedi yirmi beşlere kadar gider. Yukarı yönlü kırılımlarda ise burada yıl sonuna kadar elli doları ben de bekliyorum burada açıkçası petrolde. Yukarı yönlü kırılımda da kırk altı dolar seviyelerine kadar hedefi var bunun. Ama kritik seviye kırk nokta doksan, ondan sonra kırk bir nokta yirmi yedinin yukarı yönlü kırılması. Destek seviyemizde otuz dokuz nokta kırk, daha sonradan da otuz dokuz nokta on seviyeleri destek. Herkese iyi tatiller diliyorum. Umarım haftayı güzel geçirmişsinizdir. Bol ka- karlar almışsınızdır. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.